Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Mahmut Akdağ. Uzun süredir video çekmiyorum biliyorsunuz. Soruyorsunuz neden çekmiyorsun? Şöyle açıklayayım. Atandım, başka bir ile geldim. Yeni bir ev tuttum, yeni bir ortam yarattım kendime. Ve aynı zamanda da işe alışmaya çalışıyorum, adapte olmaya çalışıyorum. Biraz uzun sürdü hakikaten ya. Çok zor alıştım. Tam alıştım. Şimdi Covid oldum, virüs bulaştı. Hafif hafif semptomlarım falan var. Şu an Covid Covid video çekiyorum. Evde can sıkıntısından çekiyorum. Ama çok şükür iyiyim ya. Bir sıkıntım yok yani. Sadece can sıkıntısından video çekiyorum. Hem size video çekmiş olurum, size faydam olur. Hem de ben, benim can sıkıntım geçer diye süper bir şey yani. Bir taşla iki kuş vuracağım. Açıkladığıma göre videoya geçeyim ben. Daha fazla merakta bırakmayayım insanlara. Tıp fakültesini bitirdikten sonra neyle karşılaşıyorsun onu anlatacağım. Şöyle anlatayım. Şimdi bir Temmuz'da mezun oluyorlar genelde tıp fakülteleri. En çok mezunlarını bu tarihte veriyorlar. Her fakülte neredeyse iki yüz ellişer tane mezun veriyor. Ve en uzun atama da bu oluyor zaten. Sen ilk başta bir şeyler yapmıyorsun. bir Temmuz'dan itibaren senin diplomanın Ankara'ya gitmesi lazım. Ankara diyor ki benim elime diyor şu tarihe kadar diplomaları ulaştır diyor. Çünkü kuraya katılacak o kişiler. Ve üniversiteler de öğrencilerinin diplomalarını gönderiyor. Ha, burada yapabileceğin tek şey şu olabilir. Eğer ki okulunu uzattıysan, yani mesela bizde yirmi bir Temmuz'da eline geçmesini istemişti. Farz edelim ki sen on beş Temmuz'da mezun oldun. on beş Temmuz'dan yirmi bir Temmuz'a yetiştiremez yani. Hiçbir üniversite bunu yapmaz yani, yapmak istemez. Çünkü daha öncesinde öğrencilerin diplomalarını göndermiş falan olacak. İki iş çıkacak. Sen bir sonraki atamaya kalacaksın. Bu böyle bir şey olursa sen götürebilirsin diplomanı. Fakülteden alırsın, gidersin Ankara'ya direkt elden bırakırsın ve ataman hızlanır bu şekilde. İki ay erken atar, atanırsın. Bunu yaptıktan sonra adın Doktor Bilgi Bankası'na düşüyor. E-Devlet'e giriyorsun, Doktor Bilgi Bankası yazıyorsun ve adın oraya düştüyse ne mutlu sana. Artık atamaya katılacaksın kesinlikle. Buradan itibaren kaçışın yok. Hani desen ki ben atamaya katılmak istemiyorum, öyle bir şansın da yok. O atamaya kesin katılacaksın yani. Ha, sonrasında müstafi olabilirsin, o ayrı mesele. Atamaya kesin gireceksin fakat. Tamam, yirmi bir Temmuz'dan sonra atamaya kadar eğer ki normalsen, yani hiçbir sıkıntın yoksa, bir problemin falan bildirmen gereken, yine çoğunlukla bir şey yapmıyorsun. Diyelim ki eş ve mazeret kurasına katılmak istiyorsun. Bu ayrı bir şey. Onun için mecbur bildireceksin bunu. Diyeceksin ki benim ailemde böyle bir şey var. Hasta annem, hasta babam. Bu şekilde eğer ki onaylanırsa mazeret kurasına katılacaksın ve bu genel kuradan daha önce oluyor ve seni daha önce atayacaklar. Bunun haricinde yine bir şey yapmıyorsun. yirmi bir Temmuz'da bizim şey olmuştu. Diplomalarımız gitmişti ve sonrasında Bir tarih açıkladılar. Yani tercih zamanı vardı dört günlük. Münhal kadrolar açıklanıyor zaten tercih zamanında. Daha sonrasında da kura tarihi yayınlandı. Bizim kura tarihimiz de iki Eylül'dü. Ben de yakın zamanda atandığım için zaten size daha iyi anlatıyorum. Şimdi şöyle oldu. Dediğim gibi tercih dört gündü. Tercihle beraber de münhal kadrolar açıklanıyor. Tercihlerin başladığı gün münhal kadrolar açıklanıyor. Münhal kadro dediğimiz şey ne? Hastaneler. Mesela Karakoçan Devlet Hastanesi on kişi istemişti. Bunu oraya söylüyorlar. Daha sonra tercih zamanın başlıyor. Tercih biraz karışık. Gerçekten çok karışık. Ben bunu anlayana kadar beynim yandı yani. Şimdi bir puan sistemi yok ki diyesin ki ya puana göre alıyorlar. Herkes eşit. Fakat eşit bir sistem de yok ortada. Kim nereyi tercih ettiğini de doğru dürüst göremiyorsun. İnsanlar kendi arasında uygulamalar falan geliştirmiş. O şekilde görmeye çalışıyoruz yani. Hafiften bir anlatayım isterseniz. Ne kadar karışık olduğunu <laughs> anlayacaksınız zaten. Ben de inşallah anlatabilirim. on tercih hakkımız var herkesin. Bizim zamanımızda dokuz bin tane hekim mezun oldu. Ne oluyor? dokuz bin hekim mezun olduğu için dokuz bin tane de yer açıldı. Yani mesela Karakoçan on kişilik yer açtı. Bir başkası şey, toplam dokuz bin tane yer açılmak zorunda. Herkes atanıyor doktorlukta biliyorsunuz. Atanmayan kalmıyor. Daha sonra senin tercih yapmanı istiyorlar. Herkes istediği ilk yeri tercihine belirtiyor. Ama tabii ki bazı yerler daha çok isteniyor. Mesela bir Muğla'daki bir yer beş kişi istiyor ama orayı yirmi kişi tercih ediyor. O zaman yirmi kişi gidemeyecek değil mi? on beş kişi boşta kalacak. Böyle olunca on beş kişi boşta kalabileceğini düşünüp ikinci tercihini de garanti bir yer yapmaya çalışıyor. Daha iyi bir yer. Fakat sıkıntı burada başlıyor. Mesela şöyle bak, sıkıntı nerede oluyor? Karakoçan'a atandım ya ben. on kişiydik. on kişi istedi. Biz on dört kişi tercih etmiştik. on dört kişinin içinde kura çekildi. Karakoçan'dan dört kişi atanamadı. İkinci tercihinde yazdığı yerler belki de doldu yani ilk tercihte. Mesela Karakoçan'ın ilk tercihine yazan birisi atanamayacak buraya değil mi? Çünkü ilk tercihinde doldu zaten. Pardon, ilk Karakoçan'ı ikinci tercihine yazan birisi Karakoçan'a atanamayacak. Zaten ilk tercihinde dolmuştu. Hani sıkıntı tam olarak bu yani. yüzde yetmiş sekseni ilk tercihte doluyor hepsi. Onun için de atanamıyorlar. Genel kuraya kalıyorlar. Genel kura da şu. Kimsenin tercih etmediği yerlere atıyorlar otomatik olarak. Anlamadığınıza eminim. <laughs> Eğer anlasaydınız yani şaşırırdım vallahi. Ben çünkü ben bile zor anladım bunu ya. Daha tam anlayamadım ki anlatamıyorum bile. Neyse, bir başka videoda daha ayrıntılı anlatırım. Beraber kağıt üzerinde falan yaparız, anlarsınız.
Atandığınızı farz ediyorum. Şu an atandınız. Artık direkt gidip göreve başlayacaksın diye bir şey yok. Hemen başlamıyorsun. Tebligatı bekliyorsun. Tebligat da artık git göreve başla demek yani bir nevi. Git bir görevine başla diyorlar. Biz tebligatı on beş gün bekledik. Bizden önceki atamada ben doksan dört ile atandım. doksan dördüncü D H'de on beş gün bekledik. Hatta on yedi gün on sekiz neyse artık biraz uzun sürdü ya. Ve evde bayağı oturduk yani. doksan üçüncü D H dört gündü. Yani değişebiliyor. Fakat şu an soruşturma dönemi kalkmıştı. Bundan dolayı biraz erken atandık. Soruşturma tekrar gelecek diye bir şey söylüyorlar. Meclise geliyor falan. Meclise eğer ki gelir de onaylanırsa geçmiş olsun. altı yedi ay falan bekleyebilirsiniz. Şansınız artık. Tebligat geldikten sonra atama yerine gidiyorsun. Göreve başlama işlerini hallediyorsun. Bir sürü imza, ıvır zıvır, fotoğraf filan. Belgeleri bilirsiniz zaten. Eğer bilmiyorsanız ben onun da videosunu çekerim. Belki bakalım ya. Bir belge için de video çekmek de <laughs> bilmiyorum ama neyse. İşte kimlik fotokopisi, o bu şu bir sürü belge veriyorsun. Göreve başlıyorsun. Ha, göreve başladıktan sonra artık o hastanenin doktorusun kardeşim. Sana ne söylerse yapmakla yükümlüsün. Yani şu Suriye'ye git derlerse gideceksin. Öyle ben gidemem şöyle filan diyemiyorsun. Ya istifanı verirsin ya da gideceksin. Bir sürü görevlendirme oluyor. Hani sana orada illa şu görevi yapacaksın diye demiyorlar. Acil doktor olarak gidip de kalkıp bir yoğun bakımda çalışabilirsin. Bizim atamada mesela İstanbul'a üç bin kişi açtılar kadro. Şu an Covid var ya İstanbul'da çok fazlaydı. Yeni Çam ve Sakura falan açıldı. Orada hiç, hiç doktor yok orada. Onun için dolduruyorlar mesela bizimle. Pratisyen olarak yoğun bakımda çalışıyorsun. Yani servislerde çalışıyorsun. Yapmıyorum diyemiyorsun. Bu şekilde. Yine de doktorluktan korkmayın. Çok kolaymış aslında. <laughs> Hani ben sevdim bayağı. Acil doktorluğundan korkuyordum. Çok güzel bir şey. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.